Yıldız. Bu ne çağlar? Yıldızmış. Dikdörtgen. Bu da dikdörtgen. Yarım daire. Bu da yarım daire. Yıldız. Kare. Dikdörtgen. Yarım daire. Kare. Daire. daire. Üçgen. Üçgen. Beşgen, bu da beşgen. Bunlar neymiş Çağlar? Eşkenar dörtgen, altıgen, oval. Evet, evi tamamladık. Aferin akıllı arabalar. artık eve gitme vakti geldi. Bu ne Çağlar biliyor musun? <laughs> Bunu ne yapacaksın? Bu yap boz. <laughs> tamamlandı mı? Evet tamamlandı. <laughs> Tren başka şekiller taşıyor. Başka şekiller taşıyormuş tren. Trende neler var? Yeşil trapez. Yeşil yeşil yeşil. Evet. Başka? Bakalım başka ne alıyor? Aldı götürüyor onu. Başka yok. çilek var orada. Çilek. Beşgen var. Ayol altıgen. altıgen. Mavi altıgen. Evet altıgen. Turuncu Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen. Ese Evet, şimdi onları ne yapacak? Yerleştirecek. Yıldız var orada. Üçgen var, yıldız var. Anne, Yıldız.